Cem Bey merhabalar.
Merhaba.
Antalya gibi güzel bir şehirde yaşıyoruz. E, sıklıkla şehir içerisinde de sizin de gezdiğinizi biliyorum. Ben de çok fazla geziyorum. İnsanların zaman geçirebileceği parklar, bahçeler yeterli mi değil mi emin değilim. Bu konu ya da bunların temizliği tam olarak belediyeler tarafından yapılıyor mu? Bu konuyla alakalı biraz konuşalım istedim. E, buyurun, söz sizde.
Abdullah Bey, böyle bir soru sorduğunuz için çok teşekkür ederim. Şimdi ben e, bu video ile ilgili olarak düşünürken, çalışırken, ederken yani kimsenin hakkını yememek için bütün bu belediyelerimizin mücavir alanı içerisindeki parkları, alanları neredeyse gezdim. Sadece belediyeleri de gezmedim. Karayollarını da gezdim. Hem Kemer tarafına gittim, hem Alanya tarafına gittim, gezdim. Biliyorsunuz az sonra bir bayram yaşayacağız. Kurban Bayramı yaşayacağız ve Kurban Bayramı'nda Antalya'ya doğru çok ciddi anlamda bir iç turist hareketi olacak. İnsanlar gelecekler ve bu Antalya'mızdan turizmin vermiş olduğu nimetlerden faydalanacak. Şimdi biz turizm başkenti diyoruz. Turizm başkenti demek şudur. Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin salonuyum. Hatırlayın evinizde. Salon, hatta eskilerde, şimdi o kadar değil de eskilerde salona giremez. Salonun kapısı doğru misafir geldiği zaman açılırdı. Öyle girerdik değil mi içeriye? Yani salonda oturmak, televizyon izlemek falan çok büyük bir lükstü. Oraya giriş çıkıştaki kılık kıyafet bile son derece önemliydi. Hatırlayın yani. Pijamayla girip yatıp da salonda televizyon seyretmezdik eskiden. Seyrettirmezlerdi büyüklerimiz. Orası misafir için. Şimdi Antalya'da bu, bu evsafta değerlendirecek olursanız eğer, Antalya Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin misafir salonu. Şimdi bizim misafir salonumuzda misafir salonu güzelleşecek nelerimiz var? Parklarımız, bahçelerimiz, refüjlerimiz değil mi? Bunlar bu alanlar var. Lütfen gezin dolaşın. Yani bugün bu videoyu izleyen arkadaşlarımızın hepsi lütfen Antalya'ya gezip dolaşsınlar. Yani temel dikilmiş olan o çalı türü bitkiler, ağaç bitkilerin sağına, soluna, çimlerine lütfen bir bak. Yani artık çim de değil onlar, birer ot bürümüş durumda. Son derece bakımsız. Hele buradan arabayla çıktınız, Belek'e, Manavgat'a gideyim dediniz. Yolun ortasında esas itibariyle yağmur, yolun yağmur suyu drenajı için yapılmış bir kanal vardır. O kanalın içerisine zakkumları diktiniz. Hani olmayacak bir şey ya. Yaptınız. Zakkumu da bırakmadınız. Palmiye de diktiniz. Bu da olmayacak bir şey ya. Ya etrafı betonun üstünde bir sürü ot bürümüş. Sapsarı bir görüntü. Ya bu ancak üçüncü dünya ülkelerinde bırakın var ya. Ya üçüncü dünya ülkelerinde bile insanları topluyorlar. Yol kenarındaki bu otsu görüntülerin hepsini temizletiyorlar ya. Yani işte ben diyorum ya, saldım çayıra Mevlam gayra bir havası var diye videolarda. Ya bir bakmak lazım değil mi ya bu şehre? Bu park ve bahçelerini temiz, düzenli, aynı şu beş yıldız otellerin bahçesi gibi hale getirmemiz gerekmiyor. Bunu yapmak için ne yapmak lazım? Yani hepimiz bir bahçe kültürü var. Bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur deriz değil mi? Ya bunlar hep söylenir değil mi? Ya bu kadar çirkinleşmiş, bu kadar bakımsız park ve bahçe. Antalya'da karşılaşmış olduğunuz bir unsur olarak karşınıza çıkıyor ya kentsel yerleşim alanlarında. Ya hele şu karayollarındakileri affedemiyorum yani. Her yer Ot bürümüş durumda ya. Ya o karayolların kenarlarında bordürler var. Ya bir boyayın kardeşim hiç olmazsa ya. Yol şeritlerini bir çiz kardeşim ya. Şu şehir içindeki bordürleri falan bir boyayın. Şehri bir hazırlayın kardeşim ya. Ya bu şehrin bir bakıma ihtiyacı var. Bu şehirde bakınız o ortada ağaçlandırma yapılmış olan yerlerdeki su kanalı şeklinde kalmış olan yollar da var. Görüyorsunuz. İçi plastik pet şişelerle dolu ya. Çöplük içerisinde bir şehirde yaşıyoruz. Yani bir saha temizliği de yok. Yani varillerde, çöp bidonlarında toplamış olduğumuz çöp dışında birilerini görevlendirirsek emin olun günlük olarak Antalya'da sahadan bu kadar miktarda çöp toplayacak durumdasın. Ya insanımıza da bir hıyanet var. Elindeki her türlü çöpü sokağa atan bir zihniyet var. Adam ayran içiyor atıyor, gözümüz önünde görüyoruz yani. Bu da olacak bir şey değil. Ama bu anlamda belediyecilik hizmetleri anlamında ve karayollarının kendi ağındaki Antalya'ya gelen yollar ve Antalya'dan çıkan yollar üzerindeki peyzaj anlamındaki bakımsızlık da ta buraya kadar gelmiş durumda canım ya. Kim yapacak kardeşim bunları? E yeterli ödeneğim yok. O ağacı dikerken düşünseydin kanalın içerisine Belek yoluna giderken. Harika bir yol olmuş. Kırmızı bir zakkum görüntüsü içerisinde Belek'e gidiyorsun. Ama bakımsızlık, ben bana bakılmıyor diyor her taraf. Ot, pislik içerisinde. Niye temizletmiyorsun kardeşim bunu ya? Ya bunları hani söylenecek şeyler değil ki ya. Niye boyasını yaptırmıyorsun o bordürlerin, taşların, şeylerin falan? Niye yol şeritlerin çizili değil senin kardeşim ya? Ya biz bu halimizi kime anlatacağız ya? O yüzden diyorum saldım çayıra Mevlam kayıra diye ya. Ya şehir işte park bana bahçe, ya şöyle düzenli temiz. Ya bir sürü Avrupa ülkesine gidip görüyoruz ya. Bu insana bağlı bir şey, yönetime bağlı olan bir şey. Yönetici başındaki adam durursa bu temizlenir. Düzgün olur bu park bahçeye. Özelleştiriyorlar. Özelleştiren adamı denetleyen yok, şey yapan yok. Düzgün bir bakım yok. Ya buraya bir el atılması lazım ya. Fışkıracağım, hayat vereceğim, renk vereceğim diye uğraşan bir bitkisel floraya sahibiz. Hala öyle direniyor. Onu da böyle bu kadar çirkin göstermek için elinden geleni yapıyoruz. Olacak iş değil ya. Kınıyorum. Bu bakımı yapmayan belediye ise belediyeleri kınıyorum. Karayolları ise karayollarını kınıyorum. Kim yapmıyorsa bu bakımı, bu bakımları yapmayanları, bu hizmetleri götürmeyenleri kınıyorum. Üstelik bayramüstü yapmıyorsunuz ya. Ayıp denen bir şey var ya. Ben halkımı istiyorum diyorum ya. İstiyorum kardeşim. Çalışın kardeşim. Çalışmıyorsunuz diyerek ya öfkeleniyorum Abdullah Bey. Yani dayanamıyorum. Yani bu çünkü tamamıyla yönetimde tarzında bir şey ya. Bu yapılabilir bir şey ya. Ya niye yapmıyorsun ya? İlla söylenmesi mi gerekiyor ya? Bunun bir programı vardı. Bu programa göre belirli dönemlerde yaparsın yani. Verirsin birine temizlerler ya. Var bunu yapacak adamlar da var ya bir sürü. Parkına bahçene niye bakmıyorsun? Çöplerini niye düzgün toplamıyorsun kardeşim ya? Yap bunları da söylememiz mi lazım ya? Konuşmaya gelsen altın olacak, pırlanta değerinde olacak, elmas değerinde şehir, icraata gel, çöplük içerisinde yaşa, park ve bahçeleri kötü olsun, bir köy kasaba yarat, orada yaşa. Bu nasıl zihniyet, bu nasıl yönetim mantığıdır ya, anlamıyorum ya. Ya daha ağır şeyler söyleyeceğim de söylemeyeyim artık. Teşekkür ederim.